Evet arkadaşlar merhaba. Şimdi sizlerle birlikte herhangi bir telefonumuza herhangi bir programı internetten indirdiğimizde normalde Play Store'dan indiriyoruz. Ama bazen bazı programları Play Store'da bulamıyoruz. Yani telefonun kendi market sitesinden bulamadığımız için bu sefer internet sitesinden APK olarak indirmeye çalışıyoruz. Bu indirdiğimiz dosyalar bazen sorunumuzda olduğu gibi şu. Bazen indirdiğimiz dosya APK'larında şey oluyor, sorun çıkıyor. Sorun şöyle oluyor, birkaç sorun çıkıyor. Bunların biri şöyle oluyor. Programı açamıyor. İndirdiğiniz APK dosyasında sorun olduğunu söylüyor. Yani APK'yı indirdiğinizde çalışmıyor. İkincisi, APK'yı indirip yüklediğinizde açtığınızda uygulamanın düzgün çalışmadığını, sorun çıkardığını, bir şeylerin ters gittiğini farkında olabiliyorsunuz. Veya çalışınca da yine eksik çalışan bir şeylerin olduğunu öğrendiğimizde bu sorunun çözümü için ben sizlere birkaç yöntem söyleyeceğim. Arkadaşlar birinci yöntem öncelikle Play Store. Play Store başka uygulamalarda, başka internet sitesinde indirdiğiniz bütün dosyaları riskli hissediyor. Bunun için şöyle hemen buraya giriyorsunuz. Play Protect bölümü var burada. Buna basıyorsunuz ve burada bu iki tiki kapatıp o programı indirip o şekilde deneyeceksiniz. Şu iki şurada, şu ikisini kapatacaksınız. O şekilde indireceksiniz. İkinci yöntemimiz şu. Burada da işte APK indirdiğimiz APK dosyaları buradan. Ben size sayfayı açtım sadece. İkinci yöntemimize geçiyorum arkadaşlar. Hemen şöyle telefonunuzun ayarlar bölümünden, bütün telefonlarda neredeyse aynı sistem. Şurada benimkimde şurada ben direkt güvenlik taraması diye yazdığımda, yani güvenlik bölümüne girdiğimde şurada arkadaşlar aşağıda burada güvenlik taraması var. Burada ne diyor? Diyor ki Eğer telefonunuz şurada, buraya basıyorum, buraya okuyorum. Uygulamaları yüklemeden önce virüs taramasından geçir diyor. Arkadaşlar işte burada bir sorun var. Sizin indirdiğiniz APK dosyalarında virüs yok aslında. Ama bu telefon internet sitesinde indirdiğiniz APK olduğu için yani normalde kırık oluyor bunlar. Bu şekilde virüs seziyor. O şekilde o APK dosyasındaki bazı uygulamaları, yani bazı dosyaları siliyor. Bu şekilde APK dosyanız ya açılmıyor ya da açıldığında da ters giden bir şeyler oluyor. Yani burayı da kapatacaksınız. Yüklemeden önce taramayı kapatacaksınız. Bu şekilde indirirseniz sorun kalmayacaktır. Düzgün bir şekilde çalışacaktır. Umarım yararlı olur, faydalı olur arkadaşlar. Beğenip abone olup videoyu kaydederseniz bazı diğer sorun yaşayan arkadaşlara da çabucak videomuz üst sıralara çıkar. Teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle.